Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon, bir modu yüzünden böyle şu anda çekelim de. Neyse arkadaşlar, Kerem'in videosunu izleyenler bilir burayı. Neyse uy Neyse uyuyayım ben artık.
Muhammed dur dur bir. Dur dur bir dur.
Kerem sen de uyu da sabah olsun.
Videoyu durdurun.
Arkadaşlar unutmuşum, Kerem hem o videoyu paylaşamadı şarjı bitti diye. Kerem sandığına bir şifre koyar mısın?
Sandığımın şifresi var ki.
Yok. Mesela benim sandığımın var. Seninkinin yok.
Var var tıkla.
Tamam hadi sabah olsun uyu da. Ben de niye bir bir stek zaten varken bir daha var. Neyse. Ben oyun oynayacağım biraz.
Evet arkadaşlar, bugün siz bir dakika. Ben de şöyle arkadaşlar bugün sizlerle Minecraft'ın içinde P U B G oynuyorum.
Arkadaşlar neyse. Kerem ne saçmalıyorsun orada?
Şuradan kontrol edeyim hemen. Aa ne oldu? Muhammed videodayım. Videodayım şu an.
Neyse arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Her biz de dişsize giderim diyeceğim de. Dur bir dakika.
Ya.
Ge
Oh vurdum vurdum.
geçen videoda Kerem'in sesini gelebilir çünkü o da video çekiyormuş.
Tekrar bir daha.
Şimdi Bedrock Golem'e vuracağım ve o da beni öldürecek.
Of bitti video.
Sen ha. Ha, dişsizim benim.
Sonunda bitti ya. Canım da çok sıkıldı.
Bir de şuna bak. Keko. Keko diye isim mi olur? Ejderhaya taktığı ismi görüyorsunuz mu arkadaşlar? Şöyle güzelce uçayım. Neyse ya. Bugün de Kerem'in ejderhası mı uçsam acaba? Hmm.
Sen benim ejderhamla ne yapacaktın?
Hiç.
Neyse Kerem geliyor. Kerem, ejderhamı mı vurdun sen?
Kimin?
Benim.
Hayır.
Niye iki kalp canı gitti?
Bilmiyorum.
Tamam. Niye vuruyorsun? Hayır.
Sen de bana vurdun.
Aa, Kerem'in ejderhasına binemiyorum.
Arkadaşlar bir evimizi çok sever, çok sever. Mafya evimiz çok iyi değil mi?
Evet de. Şimdi şöyle bir üstünden uçayım. Şöyle geleyim.
Abone olan ilk otuz kişi, e, ilk abone olan ilk otuz kişiden bu mafya dünyamıza e, birini seçebiliriz gelmek isterse tabii. Ya da e, ne yapalım Muhammed?
Ee, ya da Bororo köyüne gelebilir.
Evet. İsterse mafya dünyamıza gelebilir. Bu dünyayı biraz daha büyütebiliriz belki. Ee, isterse de Borala köyümüze katılabilir tabii ki de. Ee, onda o sürüm varsa bizle beraber oynayabilir tabii ki. Sizi bekliyoruz arkadaşlar.
O
Ee, Muhammed e, adını koyar oradan. Bize arkadaşlık isteği atabilirsiniz. Beraber oynarız.
evet. Neyse arkadaşlar, biraz keşfe çıkarım. Buralarda hep hep şey olmuş.
Burada sokaklar.
Golem olmuş hep. Neyse ya, buraya doğru değil de oraya doğru araştırırım. Değil mi dişsiz? Özlemişim be. Kaç gün orada. Hadi dişsiz. Burada keşke ya patlatsamıyor ya. Maalesef patlatamıyor arkadaşlar bu dişsiz. Dur bir envanterimde bir... Evet arkadaşlar, garip bir tane kazmam vardı. Yok, bu kazma olmuyor. Evet arkadaşlar, diğer kazmamı aldım şimdi. Şöyle içeriye girerim. Dur biraz blok toplayayım.
Muhammed
He.
bir reklam, reklam.
Ne?
Duyuyor musun?
Duyuyorum.
<laughs> Reklam gibi bir şey geldi.
Yahu nere Kerem'e?
Hani şey var ya.
Neyse arkadaşlar, burayı gezerim bakarım. Kerem, acayip bir mağaradayız. Bakır kazma ve bakır kılıç buldum. Ama bende, yani bendekilere bakacak olursa hak ki a, ran, ay ay of, şimdi bir daha bir ton oraya çıkacağız değil mi? Of. Neyse her tarafı kırayım şöyle de. Neyse ya. Üzüm yemiyorum o zaman. Madem envanterimiz dolu. Neyse sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Dişsizi kurtaracağız oradan. Yani arayacağız aslında. Arkadaşlar bu arada bu kazmanın aynısı şeyde de var bende. E? Neydi ismi Kerem? Borora köyünde de var bu kazmanın aynısı bende. Şuradan direkt çıkayım.
Ee, sen neredesin?
Kulede, kuledeydim, geri geliyorum şimdi.
Benim canavara ulaşamıyorum. Boyum yetmiyor.
<laughs>
Aa,
Neyse, evin içine giriyorum ben o zaman.
kafayı mı yedin ya?
Yok.
Girdiğin şeyde düzgün bir şey alsaydın.
Ne?
Ejderha ile girip bir de ayıp değil mi ya?
Ya yukarısı niye boşluk sanıyorsun? Ejderhaya girmek için.
Allah Allah. Neyse ben P U B G oynuyorum.
Neyse.
Arkadaşlar e, bugün tekrar P U B G oynuyoruz.
Arkadaş
E, Muhammed'le biraz e, işimiz vardı.
arkadaşlar. Neresi miydi?
Yayınıma devam edebilirim.
Hop bu.
Hemen şuradan içinden geçiyoruz.
Arkadaşlar şimdi sizi
Hop A S M'de. Oha, Boralo bu, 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 Boralo bana Instagram'dan mesaj attı.
ya ne diyorsun orada? Neyse. Ki şöyle
Muhammed bilgisayara bak, Boralo bana mesaj attı Instagram'dan.
ee, bakar bakardım ama şu anda Thanos eldivenimi tanıtıyorum arkadaşlara. Arkadaşlar bu eldiven hem böyle üç gücü var. Diğeri şu. Bir diğeri ise bu. Kitap atıyor. Ama en iyisi bence bu. Eğer mesela artlanırsa yanlışlıkla atlanır. Aha. Teki de ölürsünüz.
<laughs> Tekte, tekte niye öldün?
Ee, çünkü Thanos'un eldiveninin patlayan gücü var yani. İşte o gücü koy.
He, ondan dolayı mı?
He, ondan dolayı da benim dişsizimin canı niye hep azalıyor?
Yok. Aa, ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Sen benimkini sıkıyorsun.
<laughs> Sen de bana sıkıyorsun. <laughs> Ya bak. Bak. <laughs> Ne yapıyorsun?
Korkma, vurmayacağım seni bak. Gel buraya diş şeyime, Keko'ma niye vurduğumu söyle.
Ya. Yahu. Videoyu bitireyim diyorum, izin vermiyor resmen. Al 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 al
Ya sen benim Keko'ma ne yapıyorsun?
al al. <laughs>
Adamı tanıyorum, yine de bir şey olmuyor.
Gel lan buraya.
Yarım kalbim var ha. Çiğ balık yiyeceğim açlıktan.
Neyse arkadaşlar, bu videonun da bir sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet. Biraz.
Bay bay.